Bu videoya <laughs> tavşan melonla başlayacağım yine. Ama şu kazanı sil. Evet. Suyun altında pompon tavşan melon. Yani tavşan olduğunu anladık da niye pompon diyorsun? Kuyruğu pompon.
Sen tutmadan
I, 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 A, I. Adam öldü. Bu ne lan? Süpürgeymiş. Pompon tavşan melon süpürgeyi tutarsa. Dur şuna pompon tavşanın kostümünü de giydireyim. Dur şunu hemen giysin. Bunun el kısmından giydireceğim ben ya. El kısmı.
Hey, ne yapıyorsun çocuğum?
Tamam.
Bu kadar kolay pes edemezsin.
Şu maskeyi de alalım.
Bunların hepsi bir yanlış anlaşılma olmalı. İkinizi birlikte gördüm. Birbiriniz için yaratılmışsınız.
İşte buradasın. Ben bakıyordum ve ben seni bulduğumu sandım çünkü sesini duydum ama sonra baktım sen değil misin? Meğer oymuş. Ama şey değildi. Aynada şeyi kullanıyordu. O sesini almış.
Sen neden bahsediyorsun?
Ne dediğimi anlamıyor musun?
Hayır.
Prens oyuna getirilmiş. O gelen kız aslında kılık değiştirmiş deniz cadısı.
Ne? Emin misin bundan?
Elbette eminim. Hiç yanıldığımı gördün mü? Yani en azından önemli konularda. Peki şimdi ne yapacağız?
Prens Eric o yapışkan kalamarla evlenmeden önce bir şeyler yapmamız gerek.
O konuşamıyor mu o kız?
Evet kızım git. Flounder, git deniz kralına olanları anlat.
Deniz cadısı sesini aldı.
Her şeyi bilmesi gerekiyor.
Tamam.
Ne?
Ama ben ne yapacağım şimdi?
Hemen gelelim.
Beni şatoya bırakacaksın. Bu nişanı engellemenin bir yolunu bulmak zorundayım.
Arkada film de şey oluyor. Anneme sordum. Da arada. Neyse. Evet, bu da pompon tavşan melon. Süpürge.
Kahramanlık yaptım demeyeyim ama sanırım Eric'in hayatını kurtardım.
Süpürgeyi alsın. Ana. Anam ben almaz diye düşünüyordum.
Ariel gördün mü?
Bununla bir tane temizlik videosu gelir mi?
Terk etti. Nasıl yani? Onu suçlayabilir misin Eric? Seni hiç anlayamıyorum. Çok garip davranıyorsun. Ben de pek anlayamıyorum.
Böyle süpürme videosu.
Ben istedim ki... Düşündüm ki...
Neyse. Takdir teşekkür alamam ben. Evet. Balkabağı tavşanı. Balkabağı tavşanı. Evet, bir yere fırlatalım şunu.
Şimdi işaret verdiğimde...
Şimdi bu pompon tavşan melon. Neden? Acaba sorabilir miyim? Kulakları pembe. Gerçi birçok tavşanın oluyor da. Beyaz tavşanın kulağının hiç beyaz olduğunu görmedim ben.
Benim anneme ve sana vermek istiyorum.
Watchy.
Senin mutluluğun benim için dünyalara bedel. Çok tatlısın.
Ha, İzin verir misiniz lütfen?
Uçan, şunu uçan yapalım, kelebek yapalım. Neyse. Hadi arkadaşlar videoya geçelim. Şimdi ne yapacağız? Bugün tüm kendi yaptığım buradaki şeyleri göstereceğim. Birincisi TV Man, TV Woman, Titan TV Man, Titan Speakerman, Titan Kameraman, Titan Speakerman, Speakerman V2 kulaklığı var gördüğünüz gibi, şöyle göstereyim. Speakerman V2 de böyle işte. Kulaklığı var. Böyle siyah kameraman V2, siyah kameraman, siyah Speakerman'de. Ya, kameraman dedim ya. Havada. Speaker Woman. Bu değil. Bir de bu var. Bu değil. Nerede lan? Bulamadım. Ha bu. Piçeksemen. Piçeksemen. Yani küfür anlamayın P, I, Ç var diye. İngilizce söyle. Yanlış yazmışım ya. Drill'miş. Drillman yazma gerekiyormuş. Clockman var burada. Enfekte Titan Speakerman. Bunun galaktiğini neden yapmadın diyeceksiniz. Zamanım yoktu cidden ya. Pompon tavşanın oraya geldi. Pompon tavşanı saldırmasın. Pompon tavşanı saldırırsa ağzına veririm. Evet, Clockman, Big Clockman. Şöyle yapayım da.
Olamaz.
Bakın arkadaşlar. Bir de şu var. Büyük Speakerman. Sonra da bilim adamı TV'm var. Hani 66. bölümde görüyoruz. Bu da bilim adamı Speakerman. Hepsi bu kadar mıydı? Değil. Başka vardı ya. Yok mu yoksa yani? Vardı diye hatırlıyorum.
Hayır.
Yok mu?
Tanrılarının işi, seni uyarmıştım. Onların dünyası kötüdür.
Ha, kamera woman var. Kameraman ve kamera woman. Kameraman, kamera woman, ışın TV man.
Evet, hatırlamaya başladın mı? Tahmin etmiştim. Şimdi sonuçlarına katlanacaksın şimdi.
Abi ya TV Woman yaptık da sanki bir şey eksik gibi ama.
Hiç şansın yok ha. O artık
Yok ya, bence her şey var. Evet. Benim karakterlerden. Bu arada bunları nereden yaptın diyeceksiniz. Buradan yaptım. Şu pixel art.
Kimse bozamaz. Sen
Neyse. Bu arada oyunları niye bu kadar düzensiz diyeceksiniz. Ben öyle alıştım. Ben düzensiz oyunla alıştım.
acı çekmeni istiyorum. Benim bunca yıl çektiğim gibi.
Bakalım. Evet. Evet. Pompon Tavşan ve Melon'la video son vereceğiz. Video onunla başladık. Onunla son verelim. Neyse. En azından gördünüz. Bunları da ilerleyen bölümlerde kullanacağız ha. Evet. Pompon Tavşan Melon'un kanatları olduğu için uçsun. Evet. Uçuyor.
Görecek ev yalanın seni.
Şöyle yapalım mı ya? Çünkü öyle çok sıkıcı oluyor. Ben de yoruluyorum hem. Evet. Pompon Tavşan Melon'da videoyu sonlandıralım. Evet. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Abi yani ben like atmak zorunda değilim. Ben like dilemiyorum. Zorunda değilsiniz. Ben like dilemiyorum. Şimdi diğer YouTuber'lar da dileniyor mu diyecek. Dileniyor da dilenmiyorum derken diyeceksiniz. Yani dilenmiyorum derken istemiyorum demek isterim. Neyse.
Benimle sakın uğraşma ufaklık.
Şimdi Pompon Tavşan Melon son bir şey yapsın. Vız. Pompon Tavşan Melon ama kelebek tavşan melon. Kelebek tavşan pompon melon.
İnsan yakışıklına elveda de.
Pompon kelebek tavşan melon. Ya Allah. Şu titan kameramanın kafası mı bu? Yok kafası. Watch. Ama bunun da ayağı kırıldı. Ayağı kırıldı bunun eme.
TV Man'ı sonlandıralım o zaman. Bye.